Arkadaşlar her birinize günaydınlar diliyorum. 1 Mayıs 2025 tarihinden ve İşçi Bayramı'ndan bayramınızı kutluyorum. Hocam ben çalışmıyorum, hiç fark etmez. Hocam ben öğrenciyim, hiç fark etmez arkadaşlar. Hepimiz gözümüzü açtığımız andan itibaren bir efor, bir enerji, bir emek sarf ediyor muyuz? Evet, sarf ediyoruz. O yüzden de her birimiz aslında baktığınız zaman bir işçiyiz. Adına ne derseniz, ister anne, ister öğrenci, ister baba, ister çocuk, ister aşık, ne fark eder? Hiç fark etmez. Hepimiz aslında bir işçiyiz, bir emekçiyiz. İnşallah yaşam koşullarımızın daha da iyiye gittiği her yıl dilekte bulunuyoruz. Hala bir türlü daha o seviyeye ulaşamadık. Yine umudumuz bitmedi. Yine umutlu bir şekilde devam ediyoruz. Ve söz uzatmıyorum, diyorum ki dönem sonu işlemleriyle, soru cevaplarla karşınızdayım. Hazırsanız haydi gelin bir sorumuzu okuyalım. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi vergi usul kanununda yer alan amortisman hesaplama yöntemlerinden biri değildir diye bana soruyor. Şimdi arkadaşlar genelde dönem sonu işlemleriyle alakalı soruları kıyaslamalı bir şekilde çözeceğim. Ben buraya illaki yazacaklarım olacak, yazmayıp sözel olarak söyleyeceklerim olacak. Söylediğim her bir cümle, her bir söz soru niteliğinde not alın. Şimdi öncelikle A şıkkı demiş ki normal amortisman yöntemi, B şıkkı azalan bakiyeler yöntemi, C şıkkı madenlerde amortisman yöntemi, D şıkkı olağanüstü amortisman yöntemi, E şıkkı da demiş ki üretim miktarına göre amortisman yöntemi. Peki amortismana baktığımızda amortisman neydi? Amortisman devletin bize tanımış olduğu bir gider yazma hakkıydı. Peki bunu ne için söylemişti? Bana demişti ki sen eğer ki bir duran varlık alırsan. Peki bu duran varlıklar neydi? 25 maddi duran varlıklar, 26 maddi olmayan duran varlıklar, 27 özel tükenmeye tabi varlıklar. İşte bunlardan bir tanesi eğer ki aktifinde kayıtlı ise o zaman ben sana ne yapıyorum? Bir gider yazma hakkı tanıyorum. Dönemsellik kavramı gereği biz bu dönem amortisman hesaplanmasını dönem sonunda yapıyoruz. Peki hesaplarken muhasebe dışı envanter işlemini hesapladık. Kayıtları alırken de muhasebe içi envanter işlemi şeklinde kayıtlara alıyoruz. Peki dedik ki dönemsellik kavramı gereği, peki zorunlu mu? Hayır, devlet bana böyle bir hak vermiş. İstersem ayırıyordum, istemezsem ayırmıyordum. Ve dedi ki, ben diyorum daha doğrusu, eğer ki işletme derse ki ben bu yıl giderlerimi fazla göstermek istiyorum derse o zaman bir yöntem var. Yani azalan kalanlar bakiyeler yöntemi bunu kullanır. Eğer ki işletme olarak ben giderimi yüksek göstermek istemiyorum, şirketimi karlı göstermek istiyorum derse o zaman da sakın ha tutup da normal amortisman yöntemi kullanır demeyin. Eğer ki işletme karını yüksek göstermek isterse zaten kökten amortisman hesaplamaz, gider yansıtmaz arkadaşlar. O yüzden de bunları birer birer tek tek ne yapın? Notlarınıza alın. Bunların her biri bir soru niteliğinde, tekrar söylüyorum. Şimdi geldim amortisman yöntemleri. Bir vergi usul kanununa göre amortisman hesaplama yöntemleri var. Bir de TMS yani Türkiye Muhasebe Standartlarına göre Amortisman hesaplama yöntemleri var. Kendi içinde ikiye ayrılmışlar. Demiş ki vergi usul kanunu, ben demiş eğer ki sen o duran varlıklarına bir amortisman hesaplayacaksan birincisi demiş normal amortisman yöntemine göre amortisman hesaplayıp kayıtlarına alabilirsin demiş. Hemen yazdım. Normal amortisman yöntemi. Başka isimleri de var. Birazdan söyleyeceğim onu da. İkinci olarak demiş ki azalan kalanlar baki yöntemine göre amortisman yöntemi. Üçüncüsü demiş ki arkadaşlar madenlerde amortisman yöntemi. Ve dördüncüsü de demiş ki fevkalade, yani diğer bir ismi daha var. Onu da birazdan söyleyeceğim. Peki arkadaşlar aynı şekilde TMS'ye baktığımızda, yani Türkiye Muhasebe Standartlarına baktığımızda şu iki tane amortisman yöntemi birebir zaten TMS'de de kullanılıyor mu? Evet kullanılıyor. Peki devam ettiğimizde burada madenlerde amortisman yöntemi diye bir yöntem var. Burada da TMS demiş ki ben demiş üretim miktarına göre amortisman yöntemini kullanıyorum demiş. Peki yazdık ve şimdi tekrar edecek olursak dedik ki vergi usul kanununa göre normal amortisman, diğer bir ismi daha var, görürseniz sakın şaşırmayın. Eşit tutarlı amortisman. Peki geldim azalan kalanlar bakiler, yani diğer bir ismi de arkadaşlar şöyle yazdığım zaman bakiler yöntemi olarak da geçiyor. Madenlerde amortismanda herhangi ikinci bir isim yok. Fevkalade amortismana da geldiğimizde ikinci bir isim olarak da eğer ki olağanüstü amortisman yöntemi olarak da görürseniz şaşırmayın. Çünkü bazı amortisman hesaplama yöntemlerinin iki tane ismi var. Burada da arkadaşlar aynı şekilde şurası yine normal amortisman, yani azalan kalanlar. TMS'ye baktığımızda bazen de diyor ki şurayı hemen şöyle yazayım. Doğrusal amortisman olarak da geçiyor. Birazcık açmam gerekecek. Peki şimdi ne yapalım? Hemen bir şıklara bakalım arkadaşlar. Demiş ki normal amortisman yöntemi. Baktığımızda vergi usul kanununa göre Ve TMS'ye göre doğrusal yani normal amortisman var mı? Evet var. O zaman demek ki bu vergi usul kanununda arkadaşlar ne diyor? Yöntemlerinden biri değildir diyor. Demek ki var olduğuna göre demek ki bu yöntemmiş. Biz değildir arıyoruz arkadaşlar. Ve sarıya boyandım. Devam ettiğimde azalan bakiyeler yani azalan kalanlar yöntemi yine vergi usul kanununda var mı? Evet, yine vergi usul kanununa göre bir yöntem. Arkadaşlar burada önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi genelde soruda şöyle bir şey geçer. Der ki işletmeye azalan bakiyeler yöntemine göre amortisman hesaplamaya başlamıştır ve ikinci yıldan sonra ya da üçüncü yıldan sonra normal amortisman yöntemine geçmiştir. Geçmek serbest mi? Evet serbest. Bak bu önemli. Not alın arkadaşlar. Peki işletme normal amortisman yöntemini benimsemiş. Normal amortisman yöntemini 2 sene ayırdıktan sonra 3. sene azalan bakiyeler yöntemine geçmiştir derse olur mu? Olmaz. Neden olmaz? Bunu hatırlarsanız size şöyle bir örnekle vermiştim. Dedim ki siz nişanlandınız. Nişanlanmayı azalan bakiyeler yöntemi olarak görün. Nişanlandıktan sonra ikinci aşama nedir? Evlenmek. Evlendiniz. Peki evlendikten sonra yani evliliği de normal amortisman yöntemi olarak görün. Evlendikten sonra tekrar siz tutup da hadi gelin nişanlanalım diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Burada aklınıza kalsın, o gelin ve damat figüründen aklınıza kalsınız. Evlendiniz, ilk evliliği tercih ettiniz. Tutup da tekrar nişanlanamazsınız. Azalan bakiyelerden normal yönteme geçmek serbest. Ama normal yöntemden azalan bakiyeler yönteme geçmek yasak arkadaşlar, geçemezsiniz. Peki bir de demiştik ki amortisman oranları vardı. Peki bu amortisman oranlarını kim belirliyordu? Tabii ki Maliye Bakanlığı belirliyordu. Peki Maliye Bakanlığı maddi duran varlıklara göre Maliye Bakanlığı belirliyordu. Ama maddi olmayan duran varlıklara göre kim belirliyordu? Tabii ki orada da sözleşmeler devreye giriyordu. Sözleşmeye göre ne yapıyorduk? İtfa payı ayırıyorduk. Peki arkadaşlar bana amortisman payını ve hurda değerini Maliye Bakanlığı veriyordu. Ben oradaki o maddi duran varlığın ömrüne göre 1'e bölüyordum ve amortisman oranını bulduktan sonra amortisman hesaplamasını yapıyordum. Devam ettiğimizde C şıkkı madenlerde amortisman. Bu da gördüğünüz gibi nerede var? Vergi usul kanununda var. O yüzden bu da benim aradığım cevap değil. Devam ettiğimde olağanüstü amortisman. Bakın fevkalade diye de geçebilir, olağanüstü diye de geçebilir. İkisi de zaten aynı isim. Bu da demek ki vergi usul kanununda var. Diğerine üretim miktarına göre amortisman hesaplama yöntemi. Baktığınızda nerede var? Tabii ki TMS'de var. Demek ki vergi usul kanununa göre olmayan yöntemlerden bir tanesi yani TMS'ye göreymiş. O yüzden ne yaptık? Hemen E şıkkını işaretledik. Yani bizim için arkadaşlar doğru cevap neymiş? Gördüğünüz gibi üretim miktarına göre amortisman hesaplama yöntemiymiş. Peki hemen ikinci sorumu okuyorum. Aşağıdakilerden hangisi? Arkadaşlar burada soru 6 yazabilir ama amortisman yöntemine göre kıyaslama yapacağım dedim ya. O yüzden ikinci soru dedim. Aşağıdakilerden hangisi hem vergi usul kanununda hem de TMS'ye göre yer alan amortisman hesaplama yöntemlerindendir demiş.
Burada yine söylüyorum, eğer ki bu yöntemlerini bilirseniz bu soruya baktığınızda direkt size arkadaşlar hiç şıkla uğraşmayacaksınız bile. Direkt ben buradayım diyecek arkadaşlar. Direkt ben buradayım diyecek. Hemen bakıyorum. Ne diyor bana? Diyor ki üretim miktarına göre amortisman hesaplama yöntemi. Baktığımda vergi usulü kanunda var mı? Yok. Sadece TMS'de var. Demek ki benim için bu şık doğru bir şık değil. Ben ne arıyorum? Hem vergi usulü kanunda olacak hem de Türkiye Muhasebe Standartları da olması gerekiyor. Devam ediyorum. Amortisman, olağanüstü amortisman yöntemi, yani fevkalade amortisman yönteminden bahsediyor. Bakıyorum vergi usulü kanunda var ama TMS'de yok. O zaman bu da benim için doğru bir şık değil. Ne yaptım? Sarıya boyadım. Devam ediyorum. Madenlerde amortisman, bakıyorum vergi usulü kanunda var ama TMS'de yok. Demek ki bu da benim için doğru bir şık değil arkadaşlar. Devam ettiğimde fevkalade amortisman yöntemi, bakın hem olağanüstü hem de fevkalade amortisman yöntemi, zaten ikisinin de ismi aynı arkadaşlar. İki yerde şık olarak vermiş. Peki bu da benim için doğru bir şık değil. Devam ettiğimde A şıkkı demiş ki azalan kalanlar, yani azalan bakiyeler, gördüğünüz gibi TMS'de de azalan kalanlar yani azalan bakiyeler yöntemi var mıymış? Varmış. Bu da benim için doğru şık olacak. Yani A şıkkı gördüğünüz gibi cevabımız olacak. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Bazı şeyleri net olarak bilmezseniz bu soruyu çözemezsiniz. Ve bazı durumlarda ben sadece konuyu seyrettim, tek başına yeterli olmaz. Ne kadar çok soru çözerseniz o kadar hesaplara vakıf olursunuz. Bu işlemin tek yolu bu arkadaşlar. Bunu tecrübe etmiş olan bir kişi olarak tek yolu ne yapacaksınız? Sürekli soru çözeceksiniz. Hiç fark etmez. Sadece kitaba bağımlı kalmayacaksınız. İnternetten araştırın ve şunu düşünmeyin. Tekrar tekrar söylüyorum. SGS'nin benimle alakası yok demeyin. KPSS'nin benimle alakası yok demeyin. Vizenin, finalin, dönem sonu işlemlerin benimle alakası yok demeyin. Zaten muhasebe tek arkadaşlar. O yüzden de her yöntemiyle bu soruyu çözün. Ne kadar çok soru çözerseniz o kadar aklınıza kalıcı olacaktır düşünüyorum. Peki bu sorunun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.